Merhaba dostlar. Size gerçek bir hikaye anlatacağım. Ben Çağla, on yedi yaşındayken kardeşim Ece ile yaptığımız o büyük hatayı sizlerle paylaşmak istiyorum. Anne babamız evde yokken, internette gördüğümüz cin çağırma ritüelini denemeye karar verdik. Sadece eğlence olsun diye başladık. Mum yakıp, internetten bulduğumuz duaları okuduk. Gelin kelimesini üç kez fısıldadık. O andan sonra evimiz kabusa döndü. Koridorlardan tıkırtılar, aynalarda gölgeler. Ece'nin davranışları değişti. Geceleri uyur gezer gibi dolaşmaya başladı. Elimin üzerinde kendiliğinden Arapça yazılar belirdi. En korkunç olanı, her gece sıfır üç sıfır sıfır'te Ece'nin ağlaması ve aynada gördüğümüz o uzun kollu, yüzsüz varlıktı. Artık biliyorum ki, bazı şeylerle şaka yapılmaz. Bu videoyu izleyen herkese tavsiyem, böyle şeyleri asla denemeyin. Eğer beğendiyseniz, kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka gerçek hikayeler için bildirimleri açın.